Tokat gıda tarım şehri. Dışarıda çok ama çok fazla ciddi bir nüfus barındıran bir şehir ve yaz aylarında özellikle Kurban Bayramı'nda inanılmaz bir hareketlilik oluyor. Yurt dışından, yurt içerisinden yüz binlerce insan şehre giriş çıkış yapıyor. Ben bu hareketin Tokat'taki vaka sayılarını artırdığını düşünüyorum. İnşallah bundan sonra kurallara uyarak aşılamayı her geçen gün biraz daha yukarılara çekerek bu sayının düşeceğini düşünüyorum. Yani hekim gözüyle bakarsak yani toplumda artık kurallara uyma, dikkat etme konusunda bir gevşeme söz konusu. Tabii biliyorsunuz artık yasaklar da kalktı. Herkes istediği şekilde hareket edebiliyor. Ben bu rahatlamanın ve yazın getirmiş olduğu bu hareketliliğin vaka sayılarını artırdığını düşünüyorum. Geçici bir artış. Yani geçen yıl olduğu gibi ben kış aylarında bunun çok daha tırmanarak hızlı bir şekilde artacağını düşünmüyorum.
Şimdi vaka sayılarının artışının yükselmesinin sebebi Tokat'ta halkımız hala olayın ciddiyetine varmış durumda değil. Sokaklarda, caddelerde, alışveriş merkezlerinde dahi maskesiz insanlar görüyoruz. Maske ve mesafe olayına, kuralına gerçekten dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle artık okullar açıldı. Velilerimizin, öğrencilerimizin bu konuda çok dikkatli olmaları gerektiğini düşünüyorum.
İnsanlar dikkat etmiyorlar, maske takmıyorlar. Genellikle gördüğünüz gibi etrafta da maske takan az kişi var. O şekilde yani ve aşıya da karşılar insanlar. Böyle bir algı yaratıyor bazıları, aşıya karşı olan insanlar. Ben aşı vurundum, hiçbir yan etkisi de olmadı açıkçası. Bir gün ağrı oldu ama yani hiçbir etkisi olmadı onun haricinde. Bence aşı vurunmalılar. Bu sayede vakalar azalabilir.
Bugün Tokat için konuşuyorsak binlerce köy minibüsü, otobüsü sabahtan akşama kadar insan taşıyor. Bunlara bakın, %80'inde 90'ında ne maske var ne mesafe sorunu var. Yani bizim insanımıza bir takım şeyleri yapıp da vatandaştan anlayış beklerseniz, katılım beklerseniz olmaz. Beraberinde yatırımları, yani kuralı koyuyorsanız uymaya da bir yatırımı cezası olması lazım. Ben sıkıntıyı bu noktada görüyorum. Denetimler son derece yetersiz.